Ata buradayız.
Görüyorsun oğlum, bir şey olmaz.
Kimlikleri direkt ayrı alırım abi istiyorsan.
Ha, onlar ayrı şeyde. Gençliğimde Real Ma- şimdi e, çocukluğumdan gençliğime T R T zamanından e, Real Madrid'den başka bir takım tutmuyordum. Hala tutmuyorum. Türkiye'de bir takım tutmuyorum. İşte sevdiğim en iyi futbolcuydu döneminde Raul izlerken. Maradona'dan sonra. Maradona'yı fazla izleyemedik tabii ki. Dünya Kupası'nda falan izledik. Ondan nedenle işte çocukların ismine sevdiğim şeylerin isimlerini koydum. Buna Deniz Raul Ege, öbürüne de Ronaldo Ata koydum.
Ee, peki eşinizin tepkisi nasıl oldu bu duruma?
Bir tepkisi olmadı. İkisinde <laughs> aslında Ege'nin ismini koyarken ee, ben Deniz Raul koyacaktım. Hanım da Ege ismini koyalım dedi. İşte şeye gittim, nüfusa gittim. Madem dedim hanımın dediğinde kırmayayım, üçünü birden koydum. <laughs> O şekilde koydum üçünü birden.
Peki çevrenizden, e, ailenizin yakınlarından ya da komşularınızdan e, nasıl tepkiler aldınız? Nasıl
Vallahi pek öyle şey olan olmadı. Hani sadece şeyi merak ettiler. Hani isim koyarken yabancı isim diye koydurmama gibi durumlar oldu mu diye sordular. Öyle bir durum olmadı. Yasaklı isimler statüsüne girmediği için de koydular isimleri. Bir sıkıntı olmadı yani.
Okulda sıkıntı yaşıyor mu bu noktada?
Okulda sıkıntı yaşıyor mu oğlum?
Yok.
İsimle ilgili yok. Öyle bir sıkıntısı yok. Veli, veli olarak annesi ilgileniyor. Ben pek ilgilenmiyorum. Ben sadece çalışmalarda burada işte arkadaşıyla, Yiğit arkadaşıyla beraber geliyor, çalıştırıyoruz. Haftada iki üç gün gelmeye çalışıyoruz. Pandemi zamanında biraz kilo aldılar arkadaşıyla beraber. Haftada iki gün, üç gün izinli olduğu saatlerde bir ile dört arası gelmeye çalışıyoruz. Geliyoruz yani.
Ben ismimi seviyorum. Bazı kişiler Raul deyince hoşuma gidiyor. O yüzden seviyorum. Hocalar da Raul diyor. Bazı hocalar diyor. Din hocası diyor.
Senin de var mı hedeflerin futbolda?
Var, futbolcu olmak istiyorum. İ- Şey, ilk yakınlarımdan bir Karabükspor gibi olabilir. Sonra ben Real Madrid ya da Paris Saint-Germain'de oynamak istiyorum.
Anladım. Raul'u çok izlemiş miydin ya da internetten videolarına bakıyor musun?
Bakıyorum. Var. Ben biraz biliyorum.
Bak abini çektik, sıra sende hadi.
Abi adını söyle, adını söyle abi. Adın ne oğlum senin? Böyle işte. <laughs>
Sen, senin adın Ronaldo mu?
Lütfen oğlum. Lütfen adını söyler misin?
Senin adın ne?
<laughs>